Bir varmış, bir yokmuş, renkli hayallerin gökyüzünü süslediği, düşlerin gerçeklerle buluştuğu masal diyarında Hayalperest adında bir çocuk yaşarmış. Hayalperest her gece yıldızlara bakar ve acaba orada neler var diye düşünürmüş. Bir akşam penceresinin önüne bir hayal bulutu gelmiş ve "Ben düş bulutu, seninle hayal dünyasına yolculuk yapmak isterim" demiş. Hayalperest düş bulutuna atlamış ve birlikte gökyüzünde süzülmeye başlamışlar. İlk durakları Renkler Ülkesi olmuş. Burada konuşan gök kuşakları ve şarkı söyleyen kelebekler varmış. Sonra zaman ormanına gitmişler. Burada ağaçların dallarındaki saatler zamanı istediğin gibi eğip bükebilirmiş. Hayalperest geçmişe gidip büyük büyük dedesini gençken görmüş. Son durakları Düşler Kulesi olmuş. Burada hayaller asla bitmez. Yazılı dev bir tabela varmış. Düş bulutu, hayalpereste hayal gücün ne kadar büyük olursa dünyan da o kadar büyür demiş. Hayalperest, mutlu ve yeni hayallerle dolu bir şekilde evine dönmüş.